Adana'da beyin ölümü gerçekleşen bir hastanın ailesi örnek bir davranış sergileyerek organ bağışında bulundu. Bağışlanan böbrek, Gaziantep Şehir Hastanesi Organ Nakil Merkezi tarafından kabul edilerek 50 yaşındaki Arzu Öztürk'e nakledildi. Yaklaşık 3 yıldır kronik böbrek yetmezliği nedeniyle tedavi gören ve kadavra organ bekleme listesinde yer alan Öztürk için uygun organın bulunması hayatının dönüm noktası oldu. Gaziantep Şehir Hastanesi'nde hızla başlatılan hazırlıkların ardından nakil operasyonu Doçent Doktor Ercan Korkut ve Doçent Doktor Mehmet Onur Gül liderliğindeki deneyimli ekip tarafından başarıyla gerçekleştirildi. Hastanede bugüne kadar birçok canlı vericiden organ nakli yapılmış olmasına rağmen ilk kez kadavradan böbrek nakli yapılması tıp adına önemli bir gelişme olarak kayıtlara geçti. Gaziantep İl Sağlık Müdürü Doktor Beytullah Şahin şu şekilde konuştu.
Bugün Gaziantep İl Sağlık Müdürlüğü, Gaziantep Şehir Hastanesi olarak önemli bir başarıya daha imza atmış olmanın gururunu yaşıyoruz. Bu vaka farklı bir vaka. İlk defa kadavradan bir organ naklini bu hastanede gerçekleştirmiş olduk. Bu başarılı ameliyatta emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Doktor arkadaşlarıma ve diğer bütün organ nakil merkezi çalışanlarımıza. Ayrıca bu organ naklinde gönüllü olarak bağışta bulunan ailemize de ben çok çok teşekkür ediyorum ve bu örnek davranışları için ve organ bağışı konusunda hassasiyetin artarak devam etmesini ve birçok canlara can katmalarını, yeni canların filizlenmelerini ümit ediyoruz.
Gaziantep Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Ilgın Türkçüoğlu şu ifadelere yer verdi.
Evet, hastamız 50 yaşında, böbrek hastasıydı ve organ nakli için sırada beklemekteydi. Bir organ çıktığı için kadavradan ameliyatını gerçekleştirebildik. Organ bağışı aslında çok önemli çünkü böyle hastalara aslında bir çare oluyor. Hem kendisinin hem de ailesinin yaşam konforunu arttıran bir uygulama ve bu anlamda organ bağışının arttırılması bizim aslında sosyal bir sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum.
Nefroloji uzmanı uzman doktor Mehmet Tuncay şu şekilde konuştu.
5 yıldır kronik böbrek yetmezliği, polikistik böbreğe bağlı takip ettiğimiz bir hasta. Bu hastanın iki önemli tarafı var. Bizim ilk kadavradan naklimiz. Ayrıca hiç diyalize girmeden nakil yapma şansımız olduğumuz ender hastalarımızdan biri. Nakili çok başarılı geçti. Kadavra hazırlama süreci biraz sancılı ve zorluydu. Hastalar için beklemesi oldukça zor. Arzu Hanım doku uyumu dolayısıyla tercih ettiğimiz bir hastamız oldu. Ameliyatımız da çok başarılı geçti. Ameliyat sonraki sürecimiz de gayet iyi. Hızlıca hastamızın böbrek fonksiyonları toparladı. Bugün de başarıyla taburcu edeceğiz.
Genel cerrahi ve organ nakil uzmanı Doçent Doktor Ercan Korkut ise şunları söyledi.
Yani Arzu Hanım'a biz kadavradan böbrek nakli gerçekleştirdik. Arzuladığımız şey kadavra organ bağış oranının artması.
Canlı oranın tam tersine dönmesi burada. Yani biz nakillerimizden %80'ini canlıdan gerçekleştiriyoruz. İstediğimiz şey nakillerin %80'inin kadavradan gerçekleştirilmesi.